Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün birlikte ne diyor? Manifest grubunun ikinci lansman konserine gidiyoruz birlikte İstanbul'a. Giyindik, hazırlandık ve şu an yoldayız.
Evet.
Konser Water Garden'da ilk başta yemek yiyeceğiz. Sonra sonra direkt konsere geçebiliriz bu arada.
Kaç saat? Sonra çile çekiyor. Direkt
Bir daha
Burada derin var
konsere gitmeyeceğiz
Ben
yanımızda.
kızlar.
Deep.
Gezer miyiz?
Dört buçuk gibi orada olacağız.
Dolaşacağız. He doğru.
Saat sekiz buçukta konser.
Tamam, o zaman gezeceğiz de. Orada biz neye girmiştik? Harry Potter yerine falan girmiştik.
Evet, çok eğlenceli.
Ama hiç sarmamıştı bu arada. Neyse evet.
Sarmıyor. Derin de var.
Outfit check yapamıyoruz şu an. İnince yaparız. Ben bildiğin tight sweat giydim ama Öykü çok şık oldu.
Teşekkür ederim.
Derin. Hello. Ben de vlog çekiyorum.
Çok tatlıyım ya.
Aa, gözlükleri göster.
<laughs> Gözlüklerimiz.
Bakın bu gözlükleri getirdik.
Ay. Şöyle.
Taksana.
Hangisi? İlk baş siyah takayım.
Tamam, ikisini de dene.
Böyle. De.
Çok havalısın dostum.
Sağ ol dostum.
Bordo olsaymış iyi olurmuş değil mi?
Evet, keşke. Böyle pembe var. Bunu da derine getiriyorum. Sana da uyar aslında. Çok tatlı olur sana da.
Yok be.
Bak çok şeker aldım.
Ben bir
Oh.
Evet burası.
Evet. Cook Shop var.
Bak Cook Shop var.
Happy Moons var. Kapalı hamburger de güzeldi. O ta taco da güzel.
Kapalı hamburger.
Taco da güzel.
Ne?
Meksika mı?
Ha, Meksika güzel. Bak şurası Meksika burası.
Ne istiyorsunuz çocuklar ona göre?
Meksika nerede lan?
Biz her şeyi yeriz yani.
Bak Meksika restoranı şurası.
Gitmeyelim ya benim.
Ha?
Taco istemiyor mu canınız? Ne istiyor canınız?
Kapalı hamburger?
Olur. Bal gibi olur.
O neredeydi?
Neydi o? Mister Hamza neredeydi?
Hamza mı?
Kapalı hamburger nasıl bir şey ya?
Şu sokağa girelim gelin.
Gelin.
Bir şuraya bakalım. Bak arena konser şurada kızlar yukarıda.
Hani?
Bak yukarıda yazıyor Leyla. Yukarı bak.
Ha. <laughs> Tamam, biz şeyden Big Chef'in aradan gireceğiz. Evet. Arkadaşlar.
Hamza bu tarafta değil miydi Berin ya?
Şu an Hamza, Hamza'yı arıyoruz.
Hayır.
Ne bu?
Taco Waiter burası ev yemeği. Benim burada değil.
Ne var burada?
Burası ev yemeği.
Ay aklıma ev yemekleri olunca Kadıköy'de yediğimiz <laughs> geliyor.
Ama yok burası Leyla şey aşırı pahalı zaten ya.
Ha. Aa.
Of. Öğlen geliyorduk böyle. Nostalji sokağında kebapçı vardı.
Antep var kız. Ay bu ne kız? Antep'in hamamı.
Bir dakika şu Hamza'ya bakalım nerede?
Hamza'ya bakın. Şimdi yemek yeri arıyoruz. Oturacağız sonra.
Analı kız mı?
Biz burada bir şey yapamayız zaten bu yağmurda.
Ne Hamza'ydı ya?
Anne şu anda ayakkabım sırılsıklam.
Allah.
Bak benimki de. Olamaz, su almıyor ki ayakkabı.
Alıyor şu anda aldı bayağı şurası.
Çorap alırız.
Bir dakika, nerede? Fotoğrafını çekseydim.
Evet, şimdi geldik.
Ya gördük, gördük onları gördük.
Gördük, gördük göreceğimizi, artık gidebiliriz.
Ay.
Artık
Geri gidebiliriz.
Benim bir kütleli.
Evet arkadaşlar.
Artık okula gidebiliriz çünkü biz boşa gelmişiz zaten.
Biz gördük. Kimleri gördük ben tanımıyorum.
Kovdular.
Esin ve Mina'yı gör.
O kadar tatlılardı ki.
Esin ve Mina başka.
Evet. Bu kadar.
Üç kız görmedik mi biz?
Ay bir de yanlarında şey vardı işte.
Bir kız daha vardı da.
Ha bir kız daha vardı.
Bir kız daha vardı, o Zokniye
<clears throat> Hangisiydi?
O zaman Zeynep'ti o zaman.
sanırım.
Ya da onların arkadaşı.
Süheyda olabilir mi?
Hayır, Süheyda
Hayır ya.
Yok yok.
değil.
Süheyda'yı görsem hatırlardım bu arada.
Neyse arkadaşlar biz gördük. Fotoğraf çekilmek istedik.
Hayır ya, bence iki kız.
İzin vermedi.
Menajerleri hop araya girdi bizim yanımızda. Yağmur yağıyor. Deli gibi yağmur var.
Pardon, çekilemezsiniz yalnız.
Kocaeli'den gelmişiz.
Okuldan erken
Gerçekten.
Evet erken çıkmışız.
çıkmışız.
Bunun için bir sürü fedakarlık yapmışız. Şurada iki dakika fotoğraf çekileceğiz menajerleri.
Acele beş saat sonraki konser için
Evet.
Bakın ben video çektim.
acelemiz var diye git götürdüler ve onlar da gayet
Evet. Acelemiz var dedi ki götürdüler bakın.
Bakın şuradan geçiyor Mina. Bir de şöyle mistik ötesi bir fotoğraf.
Ya çekemedik çocuklar. <laughs> Bu arada kızlar da gerçekten bir şey yoktu.
En azından çıkmış.
Kızlar çok fotoğraf çekilmek istediler ama.
Evet. Hatta Hatta
kızlar yani üzüldüler.
Evet.
üzüldüler.
Kızlar mahcup oldu yani gerçekten yanında.
Menajerleri böyle bir şeylik yaptı. Bakın. Şimdi bunları size anlatıyorum çocuklar, izleyenler değerimizi bilin diye anlatıyorum.
Evet. <laughs>
<laughs> Biz hiçbir zaman böyle yapmadık. Ne şeylerden geçtik, ne böyle stresli, üzüntülü anlarımız da oldu kaç yıldır. Ama bir kere bile tatilimizin ortasında denizden, bırakın denizden çıkmayı, havuzda bile fotoğraf çekildiğimizi biliyorum yani.
Evet.
Evet bu arada.
O yüzden yani menajerlerin yaptığı çok ayıp bir şeydi.
Esin de bayağı üzüldü.
Hani bizim menajerimiz olsa
Olsa ben bile uyarırdım yani.
Ha bir de yeni çıkan bir grup ve bu
ama menajeri miydi gerçekten bilmiyorum.
Evet, tanınması gerekiyor.
grupların daha samimi olması gerekiyor.
Evet.
Ve böyle olması beni gerçekten aslında sinir oldu. Yani sizin hatırınız kalması ben bu konsere girmezdim, öyle söyleyeyim.
Yuh ama.
Yani.
Gerçekten
Bütün
Vallahi
öyle.
üyelere mesaj yazdık bu arada.
girmezdim yani. Herkese mesaj yazdık.
Gerçekten.
Birazdan Instagram'dan canlı bir şekilde de yayınlayacağım. Her şeyin bir bedeli var.
Leyla abla ve hackerlar.
<laughs> Ay, her şeyin bir bedeli var.
Gaza geldik biraz.
Çünkü ayıp yaptıkları.
Evet. Evet yani biri o menajere demek söylemeli.
Aslında o kızlar ayıp yapmadı. Bunu söylüyorum bakın. O kızlar asla ayıp yapmadı ve çok sıcaktılar.
Bizi kulise almalılar.
Ama o menajerleri kimse her an işi, bence işi bıraksın.
Bahar.
Yeni bir Ayşe Barım galiba. <laughs>
<laughs>
Ay. Ay kimseyle görüştürmüyor herhalde.
Evet, kimseyle görüşemiyor, fotoğraf çektirmiyor. Keşke o kızın adını öğrenmeliyim ya.
Evet öyle o yolda ilerlemeye çalışıyor.
O menajer... Aa bekle buluruz.
Ben bulurum bu arada.
Manifest grubunun menajeri yani.
Evet.
Ben bulurum. Kadın tipi o
Hadi bulun. Bakın
Hadi
kadar yüzünde.
çok bilendik.
bulun.
Çünkü bakın
Neslihan abla bir laf soktu.
Eski
havaya bakar mısınız? Berbat bir hava var.
Annem bir laf soktu kadın böyle.
Gidiyorlardı arkalarından, ben hala söyleniyordum.
Biz burada beş saat kalacağız o kızlar için.
Arkadaşlar bakın böyleydik ilk başta onları gördüğümüzde. Sonra menajer hemen önümüze attı böyle.
Ay ne ayıptı, önüne atladı resmen
Evet, önümüze
Evet ya, böyle
kızların.
atladı.
yaptı kadın.
Ay pardon ama dedi, böyle elini uzattı.
Ben önce şaka yapıyor sandım.
Ben de espri yapacak sandım
Terbiyesiz.
Es Ay kızlar çekilemezsiniz falan diyecek sandım.
kıza. Menajeri deyince bu kadın çıktı. Bakın.
Terbiyesiz çıktı mı cidden?
Menajeri bu çıktı.
Bakayım.
Ay Ayşe Barım o.
Hayır be, o değildi.
Ayşe, her yerde Ayşe Barım çıkıyor.
<laughs>
Ayşe
Neyse arkadaşlar biz şimdi yemek yiyelim. E biz gerçi kendilerine yazdık. İnşallah görürler de özür diler. <laughs> Evet, bekliyoruz. Biz şimdi yemek yiyeceğiz. Evet, sinirden şu an tatlı yiyoruz. <laughs> Bahanemiz de hazır. Sinirden tatlı yiyoruz. Daha konsere gitmeden sinirlendik. Arkadaşlar şu an zaten konser alanına girdik. Ee, konserin başlamasına şu an daha beş saat var ve sıraya girmişler. Yani kapıların açılmasına da üç saat var. üç saat kapıda kalacaklar. Şaka gibi. Ne yiyorsun?
Brownie.
Sen?
Tiramisu.
Sen?
Brownie cup.
Dev profiterol.
Diyor, bak küçük mü diyordum kız, koca gelmiş. Ben de böyle şey yiyorum. Şu an bunu donmadan yemem lazım. O yüzden bir yemek arası yine veriyorum.
Arkadaşlar kulise gireceğiz. Gizli bilgi. Of anne çok heyecanlıyım.
Ay ben de sizin için çok heyecanlandım.
Nereden? Arkadaşlar gidiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Ama sen yeter çekiyorsun ama.
Bir şey diyeceğim.
Şu an kızları kulise alıyorlar.
Baka kaldım.
Heyecanlıyım.
Ay bana ben de çekiyorum şu an.
Kulisin önündeyiz. Sıra, sıradan çıktık.
Herkes bu arada giderken bize bakıyor.
Arkadaşlar şimdi kızlarla konuşacağız. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Evet.
Çantam montum da durmuyor.
Arkadaşlar biz oraya bir daha geri dönemeyiz.
Harbiden sıradan çıktık.
Zaten bizi yerler orada.
Anne, anne git sıraya gir. Anne git sıraya gir.
Hayır annem niye giriyor?
Ben niye giriyorum be?
Kimse sen de giriyor.
Öykü git sıraya gir. <laughs>
Nasıl sen gitsene. Evet sen git.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Kanka biz direkt sahneden atlayalım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Biz şimdi sıradan çıktık böyle çağırınca iyice.
Tekrar yine aynı sıraya girersiniz.
Bizi öldürürler onlar.
Ama
Hiçbir şey olmaz.
Vallahi öldürürler.
aynı yere girebilir miyim?
Girersiniz, niye girmiyorsunuz? Sıkıntı olmaz.
Bak ben hatırlıyorum bir tane kıvırcık saçlı kadın var.
Neyse bu saat gelmişsiniz, soğukta beklemişsiniz. Problem olmaz.
Merhaba. İyiyiz.
Biz teşekkür ederim.
Kızlar sizinle fotoğraf çekilmek istiyorum.
Tabii. Tabii.
Şey YouTube vloguma selam verebilir misiniz?
Oo, evet.
Selam vlog.
Merhaba.
Şu an kızları kulise alıyorlar.
Baka kaldım.
Kulisin önündeyiz.
Ay bana ben de çekiyorum şu an.
Sıra, sıradan çıktık.
Herkes bu arada giderken bize bakıyor.
Evet, şu an herkes bizden nefret ediyor ve döndüğümüzde sıramız olmayacak.
Aa, evet sıramız olmayacak.
Evet.
Ki birimiz kalsaydı ya.
Deseydin ya ben dursaydım.
Hayır.
Aa,
Ta, yine gitme.
Vallahi
niye etmedik?
Ben bur ben buradaydım hemen gittim geldim desem bence girebilirsin aynı yere. Önde kıvırcık bir kız vardı.
Hayır anne boş ver.
belki buradan alırlar bizi.
Arkadaşlar kulise gireceğiz.
Arkadaşlar kulise gireceğiz.
Çocuğa rica ederiz. Biz şuracıkta otururuz.
Süheyda'nın güzelliğini gördünüz mü?
İçeride duralım. Çok üşüdük diye.
Süheyda'nın güzelliği peki?
Evet.
Ay biz sıramızı kaybettik. Ben onu nasıl akıl edemedim?
Şu anda önemli olan önünü...
Evet, biz heyecandan çıktık. Sırayı da kaybettik.
Asla, o sıra bizi asla eski yerimize almaz.
Evet
Ben,
<laughs>
asla.
ey,
Öldürürler almazlar.
Bir şey değil mi?
bence de almam.
Evet harbiden. Şu arkadaki ışık çok
Zaten biz girersek çok kötü olur.
Evet vallahi vururlar bizi orada, saçımızı başımızı yolup bırakırlar.
Hani bize kameram ama bir şey diyeceğim, biz orada gidiyoruz.
Evet şimdi.
Çok teşekkür ederim.
Bir de hepinizi ben çekeyim.
Şöyle dönelim mi? Şurada biraz daha ışık var. Aynen.
Bir de hepinizi bir çekebilir miyiz? Zeroş geçin yanına.
Hı. Evet, dün buradaki sıraya delilik diyorduk arkadaşlar.
Kızlar çok havalıyım.
Dün baktığımızda şu an deli olduğumuza karar verdim ve deli gibi sıra.
Şimdi biz delirdik.
<laughs> Evet, hepiniz kulise girdiniz. İyisiniz hadi. İyisiniz.
Ben bir de bir an gaza gelip Süheyda'ya sarıldım.
Ama iki tane.
O da bana sarıldı.
İki, iki dansçı görebildik ama.
Çok mutlu oldum.
Diğerlerini göremedik. Diğerleri sahnede mi? Ne oldu sen? Gösteri var orada, gösteri.
Vay canına dostum.
Evet, şu an gösteri bu kadar.
Evet, gösteri bu kadar.
Şu an herkes videoları yüklüyor.
Evimize dönebiliriz.
Tabii bu videoların devamı YouTube'dan izleyeceksiniz arkadaşlar. Şu an bu kadar kısmı, azıcık kısmını izliyorsunuz. Şu an sıradayız. Umarım yedide kapı açılır. Umarım yedide açılır ve biz gireriz. Haydi bakalım.
Röportaj mı geliyor?
Evet. Küçük şu an röportajda.
Vay canına dost. O kısmı bahsedersen.
Ne? Neye?
O kızlar küçük kız
<laughs> Evet, o kıza tebrik etmek lazım.
Çok şanslı.
Ha?
Ben şu anda küçük kızın yanına gittim.
<laughs> Sen de arkadan hani kameraya el sallayanlar var ya, git göster onu. Evet, şu an sırada en öne gelmiş bulunmaktayız. Kapı açılırsa en önü kapacağız gibiyiz. Ama inşallah en önlerde iyidir bu arada. Şu an bayağı bir soğuk var. Bekliyoruz sırayı. Evet.
En sevdiğiniz kızlarınızla yapabilirsiniz.
Evet. Yapın yapın. Geç.
Evet, çok.
Seni mi sablıyorum?
Başladığımdan beri ediyorum.
Şey,
Evet, çok ben de direkt ev
Peki siz tam manifest
Ne?
Bir şey söyleyeceğim. Süheyda bana kızar mı?
Bugün yaş- bugün
Sarıldı kıza.
bugün yaşayabileceğiniz her şeyi yaşadınız.
Bugün dünyanın en kötü günü yani demiştik ama çok güzel.
Bugün Big Five röportajına katıldık. Süheyda ile sarıldım.
Evet.
Kulise girdik.
Fotoğraf çektim. Oldum.
Ma Masal da kameraya çıkmak için yardırdı.
Evet ha.
Ay Masal, Masal ya. Sanarsın hiç kameralarda gözükmeyen çocuk.
Ne?
Sanarsın hiç kameralarda gözükmeyen çocuksun.
Niye ya?
Yar, kamera çekiyor diye yardırdın.
Yok be, ben harbiden zamansızlık var ya, benim bu sene Spotify'da en çok dinlenilen şarkı zamansızlık çıkar yani.
Ha. Ya tamam.
Grupçu olarak takip. Lidya'nın pozunu vereyim.
Haydi bakalım.
Ben pozumu
Sokarız kendimizi bir delikten ya.
Ha.
Şu an manifest kartı almaya çalışıyorlar.
Lidya'yı ısıracağım.
Allah'ım.
Lidya'yı ısıracağım. Lidya.
Ben Lidya Hilal. Hepsinden bir tane alacağım ben.
Abla. Abla. Zep çabuk da.
Mine.
Zeynep.
Evet.
Evet çok vermiş.
Abla bir tane daha Lidya alabilir miyim? Aldım. Abla Mina var mı?
Aldın mı? Ne aldın?
Mina var mı abla? Abla Mina var mı?
Sueda yok mu?
Abla.
E başka birini alsaydın. Bakayım.
Zeynep aldım.
Zeynep mi aldı?
İkinci en sevdiğim.
Tamam. Sen ne aldın?
Mina çok güzel.
Bakayım kim aldın?
Kim aldı?
Kim aldın?
Abla Hilal al, Hilal al.
Bakayım.
Hilal al. Hilal al.
Sana iki tane verdi mi?
Abla bana bir tane verdi.
Bakayım neler var.
E, Esin'le Lidya aldım. Anne şey desene, Hilal var mı de?
Sueda kalmamış.
Hilal var mı?
Hilal.
Hilal ve toplu.
Hilal.
Hilal ve toplu de.
Ablası.
Katılamadım.
Toplu var mı abla? Toplu var mı tatlım?
Alabilir miyim?
Hilal var mı?
Grubun var mı?
Tüm grup yok, üyeler var.
Sueda var mı?
Sırada da yok.
Hilal.
Hilal, Hilal.
Hilal verin.
Hilal biz de alalım.
Tamam. Buraya da Hilal.
Bazılarını ayrıcalık.
Bir tane daha Hilal.
Hilal.
Evet.
Ticarete dökecektim de iyi niyetli insanım.
Hilal. Dökseydin keşke.
Var. Yok yok.
Ha?
Toplu yok mu? Toplu yok mu?
Toplu bitti.
Lidya var mı?
Lidya var.
Lidya. Hah, al Musa. Bir tane daha Lidya istiyorlar.
Yeter.
Nilay. Bir de Lidya alalım.
Anne bir tane daha
Derin al şunu. Al kızım. Al. Al Öykü. Tamam. Ne istiyorsun söyleyin. Yok grup yok.
geçebilir miyim?
Evet gelin yayılın biraz, yayılın, öyle çok sıkışmayın. Yayılın biraz, sıkışmayın.
Evet evet sıkışmayın.
Herkes yerini bulsun demirde.
Herkes yerini tutsun.
Evet. Biz arada bir video çekelim.
Biz arada bir böyle videolanacağız.
Öyle. Sıkışmayın. Sonra şey olur. Evet, sahne önündeyiz. Sonunda başardık ortaya çık. Ay. Arkadaşlar şu kadar yakınlıktayız yani. El uzatsak biri herhalde tutar bizi, bilir misin?
Böyle. Kanka konserde canlı yayın açanlar var ya, ben de canlı yayın açıyorum.
Ay. Şu an, şu an bu kadar yakınız yani.
Onlar açarsa.
Çantamı falan yere koydum. İnşallah gözlüğümü kırmam.
Oha sıraya bakın. Biz bunu beklemedik.
Evet, sıraya bakın, biz bu sıralardan geldik işte. En öndeyiz ve şu an hala değil.
Kanka kulis daha çok sıra olmuş.
Hepinizin sevdiği ve bildiğini düşündüğüm bir şarkıyla başlayalım bence.
Orada var mı? Kimse kalmasın. Herkes sahneye istiyorum. Bugün Big Five'ın yönetmeni Can hocamız orada. Hoş geldiniz. Herkes geldi mi? Görmüyorum. Arkadaşlar bugün
Ee, bu sahnenin üzerinde duran, arkasındaki, önündeki herkesi çok seviyorum. Burada olduğunuz için, burada olduğumuz için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
İnanamıyorum ya.
Arkadaşlar biz evimize geldik. Pijamalarımızı giydik. Midyeciye bile gittik yani, öyle düşünün. O an orada çektik. Hepimiz yorgunluktan ölüyoruz. Toplamda kaç saat? Yani bir altı saat ayakta kalmış olabiliriz.
<laughs> Büyük ihtimalle.
Zaten iki buçuk üç saat sıra bekledik. Üstüne bir de konser. Ama gerçekten konser çok güzeldi. Yani
Evet, hayatımda gittiğim en iyi konserdi yani.
tavsiyeyi şiddetle ederiz. Zaten videoları da görüyorsunuz. Şu an bayılıyoruz.
Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. O kemeri tutma anım.
Evet, Masal'a kemer attı.
Havada zıpladım, havada kemer yakaladım.
Kemerini attı. Orada kimdi?
Ve bazı Mina attı.
Kim attı onu?
Mina da paylaşmış kemeri attığı anı.
Mina kemeri attı.
Ben de Mina'ya fotoğraf attım kemerle elimde. Bu fotoğrafı saklayacağım dedi.
Ay keşke onun ikisini birleştirse <laughs> de öyle yayınlasaydı Mina.
<laughs>
Evet yani Masal, Masal bugünün şanslısıydı arkadaşlar. Masal'ın telefonunu aldı, sahneye çıktılar. Sahnede video çektiler. Kemer attılar, Masal tuttu. Bugün böyle bir şanslıydı.
Bir de bir şey daha diyeceğim.
Bütün şansını kullanmış olmazsın inşallah.
Diğer grup üyelerinden, yani şu an Big, Big Six'te olmayan diğer grup üyelerinden benim en sevdiğim Besti'ydi.
Hmm.
Ben karşıda full Besti'yi aradım. Sonra Besti'yi gördüm. Sonra zıplayarak el sallamaya başladım. O da zıplayarak bana el salladı. Çok tatlı.
<laughs> Öykü, mutlu muydun bugün? Güzel miydi?
Evet, çok güzeldi.
Öykü, senin de ilk dayandığın konser olabilir.
Harbiden. Öykü hep konserlerde hasta oluyor, bir şey oluyor.
Evet. Bay, bu arada benim de konserlerde bazen böyle sonuna doğru artık bir gitsek oluyoruz. Yani oluyorum yani. Mesela yalı, Yalın'da bile böyle olmuştum yani.
Annem çok eğlendi. Sen çok eğlendin yani.
Aman erkenden çıkalım olmuştum ki çok severim şarkılarını.
Evet, şaka diyorum olmuşsun.
Ama bu kızlar mesela iki yüz saat sürseydi iki yüz saat daha dinlerdim.
Evet, daha fazla dinlerdim ben bu arada. Ay çok tatlılardı ya.
Evet, o kadar ayakta durmaya rağmen gerçekten yorulmadık. Neyse arkadaşlar, hadi biz artık yatalım. İyi geceler diliyorum.
Saat bir ve yarın okula gideceğiz.
Evet, yarın okula gideceğiz.
İki ders sonra mı gitsek? Bir ders.
Hayır, öyle bir şey yok. Herkes okula.
Nasıl yok ya?
Allah Allah, niye var olsun ya?
Geç kalabiliriz o zaman değil mi? Eğer böyle geri dalarsak falan.
Hayır.
Anne tabii de geç kalabiliriz. Böyle bir şansımız var şu an.
Hayır. Eğer bir şey yaşadıysanız onların da şeyine katlanacaksınız. Biliyorsunuz yarın okulacak.
Abi işte ama.
Hadi iyi geceler.
Şaka değil.
Şaka değil gerçek. Hadi yatalım bakalım. İyi geceler. Bay bay.
Bye bye.